Vakti zamanında çok yetenekli bir sihirbaz varmış ve bu sihirbazın en önemli yeteneği başka canlıların cismine bürünebiliyor olmasıymış. Pazarlarda, panayırlarda başka canlıların cismine bürünerek yapmış olduğu gösterilerle de halkın çok büyük ilgisini çekmiş. Hatta bunu bazen kazanç kapısına dönüştürüp olayı üçkağıtçılık boyutuna kadar bile taşıyabiliyormuş. Hanımına diyormuş ki bahçede bir keçi var, bu keçiyi götür pazarda sat, parasını da al gel diyormuş. Hanımı bahçeye çıkana kadar kendisi bir keçinin suretine bürünüyormuş. Hanımı kendisini alıp götürüp pazarda satıyormuş. Hanım eve dönmeden tekrar insan suretine bürünüp evinde hanımını karşılayıp parayı alıyormuş. Bu yeteneği öğrenmek isteyen herkese de gönül rahatlığıyla öğretiyormuş. Çünkü bir şekilde bu yeteneği öğrettiği kişileri bulup alt edip öldürüyormuş. Mesela yeteneği öğrettiği öğrencilerinden bir tanesi kanaryaya dönüştüğünde kendisi hemen atmaca ya da kartal olup kanaryayı parçalayarak öldürebiliyormuş. Öğrencilerinden bir tanesi ağaca dönüştüğünde kendisi hemen ateş olup ağacı yakıp kül edip öldürebiliyormuş. Bu padişahın kulağına gitmiş ve padişahın kendi topraklarında asayişin bu şekilde bozulmasını önlemek için bu sihirbazı yenebilecek herhangi bir kişiye kızını vereceğini ve 40 gün 40 gece düğün yapacağını vaat etmiş. Hiç kimse sihirbazın karşısına çıkmaya cesaret edememiş. Bir süre sonra Anadolu'da bir delikanlı çıkmış gelmiş, demiş ki ben bunun karşısına çıkabilirim ama bana sihri öğretmesi gerekiyor demiş. Sihirbaz zaten isteyen herkese bu sihri, sihri öğrenen herkesi nasıl olsa bir şekilde alt edeceğini bildiği için öğretmiş. Ama Anadolu'dan gelen delikanlı bu işleri öğrenirken biraz safa yatmış. Öğrenmiş ama öğrenmemiş gibi davranmış. Sihirbaz da onun saf olduğunu, aptal olduğunu düşünerek işi bütün ayrıntılarıyla bu delikanlıya öğretmiş. Cuma selamlığında padişahın huzurunda yapılacakmış mücadele. Padişahın huzuruna öğrenci bir koç olarak gelmiş. Sihirbaz hemen kurta dönüşüp koçu öldürmek istemiş. Bu sefer öğrenci bir çiçeğe dönüşüp padişahın kucağına düşmüş. Sihirbaz hemen arı olup çiçeğin üstüne konmuş. Hemen öğrenci darı taneleri şekline dönüşüp etrafa saçılınca sihirbaz tavuk olup o darı tanelerini yemeye başlamış. Tavuk olup darı tanelerini yerken öğrenci tilkiye dönüşmüş ve bu tavuğu boğarak öldürmüş. Sihirbazı toprağa verdikleri gün padişahın kızıyla öğrencinin arasındaki düğün, 40 gün 40 gecelik düğün başlamış. Ve bu öğrencinin adı Ali Cengiz'miş. O günden sonra hileli oyunların hepsine, alavere dalavere çevrilen oyunların hepsine Ali Cengiz oyunu denilmiştir. İşte dilimize bu deyimin geldiği yer, çıkış noktası burasıdır. Hala Ali Cengiz oyunları devam ediyor. Dikkatli olmakta fayda var.